Bizim mahallemize yeni bir tane cancağız gelmiş. Otur bakayım. Otur hadi, şu ağız şeklini bir göstereyim ben. Ağzını yediğimin evladı. Canım oğlum. <laughs> Kavga etmek yok. Kavga etmiyoruz. Sakin. Bakınız burada yemek var. Bugün canlar, benim canlara ciğer pişirmiştim. Kısmet bunlaraymış. Gördüğünüz gibi bugün bunları vereceğim. Bu canlara bugün bunlardan vereceğim.